Merhaba sevgili aslanlar. Her zamanki sosyal ve öne çıkmaya eğilimli doğanız bugün biraz geri planda kalabilir. Yalnız kalmak, hayatınızı gözden geçirmek ve ilişkileriniz üzerinde düşünmek günün ana konuları arasına kolaylıkla girebilir. Bugün dört Ocak iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Ay sıfır üç sıfır dokuzda Yengeç burcuna geçecek. Dolunay fazına doğru ilerleyen Ay, duygusal hassasiyetimizi arttırabilir. Ailemiz, yakınlarımız, evimiz, yuvamız, vatanımız, güvenliğimiz konusunda daha duyarlı davranabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz güçlenirken manevi yönümüzü ön plana alabiliriz. Oğlak burcunda ilerleyen Güneş ve Plüton kavuşacak. Güç, otorite, ego, hırs ve tutkular üzerimizde baskı yaratabilir. Güçlü dönüşüm enerjileri büyük bir kararlılık ve dayanıklılık da verebilir. Değiştiremeyeceğimiz kavramları kabullenmeli, güçlü enerjileri olumlu bir şekilde değerlendirmeye çalışmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz